Millet İttifakı bakanlık sözü
Şaban Bey yapmayın Allah aşkına.
Şimdi bence bence ben şöyle düşünüyorum açıkçası, kendi görüşüm.
verirse doğru olur mu bu?
Yani H D P'ye şimdi Hakan Bey de biraz önce bir araştırmacı olarak söyledi, katılıyorum. Yani H D P'ye bakanlık verdiğin an ya da vereceğini söylediğin an büyük bir çöküş yaşanır Millet İttifakı'nda. Bence H D P'nin böyle bir talebi olacağını düşünmüyorum. Kaldı ki Faik Öztrak bakın ne diyor, biraz önce K J'de yazıyordu. E, Millet İttifakı partileri belli, H D P Millet İttifakı'nda değil. İşte H D P ortak değil şu anda altıda.
Bir de bu konuları speküle etmeyin kardeşim diyor.
Evet, speküle etmeyin.
Öztrak Millet İttifakı belli, H D P ortak değil diyor.
Bence evet, yani budur Öztrak'ın sözü.
Evet.
Millet İttifakı belli, H D P ortak değil. Dolayısıyla ortak olmadığına göre bakanlık verilmesi de, Cumhurbaşkanı yardımcılığı verilmesi de söz konusu değildir.
Peki. Bir Yaşar Hoca'yı dinleyelim.
Verilmesi halinde yani bu, bu tabii ki iktidar tarafından işlenecektir. Hani Millet İttifakı H D P'ye bakanlık verecek diye, ama eğer hani Millet İttifakı bundan şey yapamazsa, bunu savuşturamazsa ciddi bir çöküş yaşar diye ben hani vatandaş
Evet, evet.
Hakan Bey'e katıldığınız nokta.
katılıyorum. Katılıyorum.
Yaşar Hocam.
Şimdi e, bu Millet İttifakı belli, H D P ortak değil diye önümde duruyor K J. Bu tabii Millet İttifakı e, bu son seçimlerde oluşan ittifak kastediliyor. Orada evet resmi ortak değil. Nokta. Şimdi iki bin yirmi üçe yeni bir süreç başlıyor. Siyasetin bu süreci içerisinde H D P ile olan ilişkilerin nasıl olacağını göreceğiz. Ama bunların birer iklimin ürünü olduğu çok açık. Yani burada Dursun Çiçek'i tartışmıyoruz, Gürsel Tekin'i tartışmıyoruz. Burada bir esas itibariyle bu iklimin içerisinde, bu yeni dönemin içerisinde H D P'ye, H D P'ye olan bakışı tartışıyoruz. Şimdi Hakan Bey kilit parti değildir dedi H D P'ye ama ben yazıyorum, yıllardır söylüyorum. H D P parti değildir, parti. Bunu net saptayalım artık. Siyasetin hukukunu kim koruyacak? Yine siyasi, siyasetçiler ve siyasi partiler koruyacak. Bir H D P'linin bana söyleyebilir misiniz? Bizim P K K'yla, bizim e, işte bu terör örgütünü naletleyerek bunlarla hiçbir organik bağımız olamaz. Biz de sizler kadar bu konuya hassasız ve Türkiye'ye saldıran bu P K K terör örgütünün karşısında dimdik ayaktayız. Bunu söyletin herhangi bir H D P'liye, söyletin.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Onun da siyasi parti olduğunu ben de size tarif edeyim.
Maalesef.
Şimdi bu yeni bir iklimin ürünü değil dedim. Bakın iki bin yirmi, iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Muharrem İnce'ydi. E, herkes hatırlıyor kuşkusuz, uzun bir e, zaman dilimi öncesi değil. Bir de ayrı adaylar vardı. Mer- Sayın Akşener adaydı. E, Temel e, Karamollaoğlu adaydı. Ondan sonra Demirtaş adaydı. Şimdi bir televizyon programında, bir röportajda Özgür Özel şunu söylüyor. Bir model olarak söylüyor. Diyor ki e, sonuçta diyor ikinci tura kalırsa diyor Muharrem İnce, yani bizim adayımız. Burada diyor bu ittifak anlayışını orada e, aslında çerçevelendiriyor. Tabiatıyla diyor Saadet seçmeni de, H D P seçmeni de, e, işte İYİ Parti seçmeni de kendi adaylarının bir motivasyonuyla o kurulacak olan hükümetle Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı gibi onların orada olabileceğini düşünürse motivasyonu iyi olur. C H P'nin adayına vermemiş olur bir anlamda.
H D P'yi sayıyor mu orada?
Kendi sayıyor, sayıyor. Çok açık sayıyor. Ee, programın sunucusu tekrar e, diyor ki o zaman daha net söyleyelim. Yani Muharrem İnce onlara her birine bir adaylık mı, Cumhurbaşkanı e, yardımcısı mı yapacak? Tabii o diyor, o tasarruf Muharrem İnce'ye aittir tabii. Onun adına konuşamam ama bu olabilir diyor. Bunun iklimi üretiliyor. Bu çok açık. Bunu net saptayalım. Şimdi e, yani burada neye karar vereceğiz? Şuna karar vereceğiz. H D P'ye karşı duruşa karar vereceğiz. Topyekün vereceğiz. Bakın yıllardır bunun altını çiziyoruz. Her yol denendi mi? Denenmeyen bana bir yol gösterin. Şimdi deminden beri örnek veriliyor. Yani sanki gerekçe üretiliyor. Ee, işte bakanlık verilebilirin örtülü bir cümlesi kurulmaya çalışılıyor. Nasıl? Canım siz de işte Davutoğlu'nun hükümetinde kurdunuz falan. Niye eksik konuşuyoruz? Demin söyledim. Mikrofonum, sesim gelmedi mi? Yani bu bir zorunluluktu ve üstelik de o iklimin ürünüydü. Buyurun gelin dediler ya. Bak seçim hükümeti.
Hayır hocam, zorunluluk değil. Zorunluluk değildi hocam. Zorunluluk değildi.
Bak bak bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Tercihti, tercih. Tercihti.
Bir dakika. Bak ne diyor?
Ahmet Davutoğlu hükümeti kurdu.
Bakanlar meclisin, meclisin, sözümü kesmeyin, sözümü kesmeyin.
Cumhurbaşkanı da onayladı. Ama zorunluluk değildi.
Mecliste grubu olan, grubu olan partilerden bakanlık teklifi yapılır. Nereden çıkılmıştı yedi Haziran seçiminde? Bu adamların siyaset yapsınlar, terör ağlarıyla bağı kopsun diye her şey denendi kardeşim. Hepiniz denediniz, hepimiz denedik. Siyaset de denedi o zaman. Kıymetli bir şeydi. Seçim hükümeti kısa dönemli, iki ay üç ay görev yapacak. Gel yap, gel yap.
Yani AK, AK Parti yapınca AK Parti yapınca iyi niyetli, AK Parti yapınca iyi niyetli deniyor.
Gel yap. Yapma. Yap, yap. O değil, o değil. Bırak, yarış. Bak sürekli aynı şeyi tartışıyorsunuz.
Millet İttifakı yaparsa terörle işbirliği yapıyor. Öyle mi olacak hocam?
Sürekli aynı şeyi tartışıyorsunuz. Ben şimdi açıklayayım da bir daha da bu konuyu açmayın bence. Bir adına açmayın bence. Hep beraber açmayalım bence. Peki bütün bu yol denendi. Hepimiz için denendi, kabul edin Şaban Bey. Bak onlara deyin ki ya size o zaman bakanlık verildi. Orada bile durmadınız. Kandil'in emriyle istifa ettiniz. Şimdi bir dakika. Kesme. Şimdi geldiğimiz noktada denenmemiş ne kaldı? Hiçbir şey. Şimdi sizi iktidar sıkıştırıyor mu? Diyor mu terörle bağı var vesaire. Alın elinden o imkanı. O da yapmasın. Siz de alın o imkanı elinden. Sözüm size değil tabii. Bu tercih yapmak isteyenlerle, H D P ile birlikte canım görünür görünmez bir arada olalım matematik hesabı yapanlara. Bir dakika değil. Siyaset ilke değil midir? Siyaset fikir değil midir? Diyarbakır anneleri orada durmuyor mu? beş yüz günü aştı. Gidiyorsunuz oraya, karşılarında söz söyleyemiyorsunuz. Onlar demiyor mu ki bunu siyasi parti saymayın? Bunlar terör örgütüne insan kaynakları ofisi gibi çalışıyorlar. Kıymetli değil mi bu teşhis? Deyin ki bir dakika arkadaş, sen yaptın bu hataları iktidar olarak. Söyleyin, ben yapmam ama deyin. Ben yapmam deyin. Sen yaptın, ben yapmam.
Eğer onları da hata kabul ediyor.
Yani benzeri bir şey söyledi Şaban Bey de.
Bak diyorsanız diyeceksiniz ki bu saatten sonra benden uzak ol kardeşim. Öyle yok efendim, açık olacaksınız. H D P sözcüleri, siz önce siz önce bir hesap verin, bir hesap, Türkiye'ye bir hesap verin. Bakın hep söylüyoruz. Bizim inancımız gereği tövbe kapısı kapanmaz. Bugün o H D P'yi yönetenler desinler, bu emperyalizmin bir kirli oyunudur. P K K'nın, P Y D'nin, Y P G'nin yapısı bu kirli oyunun maşasıdır. Biz onların siyasi kolu olarak konumlandırıldık. Bunu yırtıp atıyoruz. Diyarbakır annelerle gidip helalleşiyoruz. Türkiye ile helalleşiyoruz. Şehit annelerle helalleşiyoruz. Ve bundan sonra biz Türkiye'nin partisiyiz. Değil. Siz de gidin ittifak yapın. Siz de gidin Cumhurbaşkanlığı aday şey yardımcılığı mı veriyorsunuz? Bakanlık mı veriyorsunuz? Ne veriyorsanız verin. Bu sözü duymadığınız sürece, bu sözü duymadığınız sürece, Diyarbakır anneleriyle helalleşmediğiniz sürece hiç kimsenin onu bir siyasi parti olarak sayarak konumlandırılması bu Türkiye'ye yapılabilecek en büyük kötülük. Bunu, bunu bekliyor. Küresel, küresel odaklar bekliyor. Daha önce hiç tanık oluyor muyduk Ahmet Bey? Amerikan başkan adayları Türkiye'nin iç politikasıyla ilgili parti adı anar hale geldiler. Kiminle nasıl ittifak yapılması gerektiğinin adını çizmeye başladılar. Cumhurbaşkanı, Fransız Cumhurbaşkanı canım Türkiye değil de biz Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşıyız deme noktasına geldiler. Niye yaptılar bunu? İçeride kullanabilecekleri eleman sayısının azaldığını gördüler FETÖ'nün çöküşüyle birlikte. Ama şimdi yeni plastik suratlar arıyorlar, yeni siyasi denklem arıyorlar, yeni siyasi kulvar arıyorlar. Aman dikkat diyoruz. Kuracağınız bu ittifakın beklentisi bu noktadadır.
Peki.
Ben şu sözleri de artık giderek yaklaşıyor, iki bin yirmi üç çok uzun bir süre değil. Sürekli şunu duyuyoruz. Canım bu bir araya gelmenin amacı şuymuş. Sistemi eskiye dönüştüreceklermiş. Bir de onu güçlendirip iyileştireceklermiş. E başka? Başka bir şey konuşmuyoruz. Ya Türkiye'nin bugün geldiği noktada dört e, noktadan e, bütün küresel e, süreçlerin üzerine abandığı bir dönemdeyiz. Direniyoruz, mücadele veriyoruz. Doğu Akdeniz'de veriyoruz. Bak Libya ile bir anlaşma yaptık. Korumak için askeri anlaşma yaptık. İki kez tezkeresi gerekiyordu onun, askeri anlaşmanın süresi uzamıştı. İkisine de red verdiler. H D P'nin kuyruğu, kuyruğuna takılarak. Olmaz. Bütün bunları da bize söyleyeceksiniz. Dış politikada nasıl bakıyorsunuz?
E, Yaşar Hocam.
H D P Ermeni, Ermeni meselesine ilişkin utanmadan yüzleşin diye. Sen nereden duruyorsun? Yüzleşin derken kime söylüyorsun onu? İçselleştirmiyor. Kendisi sanki bu Türkiye'nin öyle ya, bu Türkiye'yle bir ilgisi yok onun. Bize diyor ki yüzleşin.
Yaşar Hocam.
Buna tepki koymayanlar.
Bitirmemiz gerekiyor.
Hoca dolu bu konuda.
Ahmet Bey, bir, bir, cümle, bir
Dolu. Bitir,
Yani
cümle
bitirmemiz gerekiyor.
evet.
Pardon.
bir cümle söyleyeceğim. Cevap da doğmayacak. Şimdi şu gelinen nokta iyi. Yani Millet İttifakı seçimi kazanacak. Aman H D P'ye bakanlık vermesin noktasına geldi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bunu mu çıkarsın?
Peki.
İşte bu, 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 bu e, kusura bakma Sayın Sevinç ama bu aydın inisiyatifi olmaktan uzak bir şey. Biz burada değiliz.
Hocam merak etme.
Bak yüreğimizi, yüreğimizi koyuyoruz bu işe.
Ya Şaban Bey, iyi ki
Dün de öyleydi, bugün.
Hocam
bir iyi ki bir partiye ait değilsiniz ya
Beyler istediğiniz bir
yo yo hocam merak
Beni
parti.
şeyi söyleyin ya.
etmeyin.
ilgilendirmiyor. Ben partilerin matematik hesabı.
Hocam merak etmeyin. H D P konusunda H D P konusunda benzer düşünüyoruz. Ben de H D P'ye bakanlık verilmesini yanlış buluyorum.
Ha, dolayısıyla dolayısıyla öyle kıyıdan dolaşarak, öyle ederek, bilmem ne yaparak falan bu olacak iş değil. Bu bir maskelidir, bir maskeli balodur.
Haklısınız.
Bu maskeler düşmüştür, düşürenler de Diyarbakır anneleridir.
Zafer Şahin, sen de endişelenme, H D P'ye bakanlık falan verilmeyecek.